Atatürk Stadyumu önünde toplanan yaklaşık 80 Balıkesir Motosiklet Kulübü üyesi Türk bayraklarıyla süsledikleri motosikletleri ve kornalar eşliğinde sanayi ikinci kapıya kadar gitti. Oradan tekrar şehir merkezine yönelen grup Milli Kuvvetler, Anafartalar ve 6 Eylül caddelerini geçerek Atatürk Anıtı'na geldi. KRT Haber'den Hakan Küçükakman, Atatürk Anıtı'na kadar devam eden turu görüntüledi ve kulüp üyelerinden bilgi aldı.
Özgür Candar, Balıkesir Motosiklet Kulübü. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ile alakalı olarak kulüp organizasyonu düzenlendi. 80 kişilik bir motosiklet ekibiyle Balıkesir turumuzu tamamladık. Amacımız herhangi bir alternatif bir şey yapmak değil, sadece bayrağımızla birlikte sürmekti 29 Ekim önemini anlamı neticesinde. Çok da güzel bir organizasyon oldu. Kurallara uygun geçti. Çok sevinçliyiz bu anlamda. Katılan herkese çok teşekkür ederim.
Ben de Balıkesir Motosiklet Kulübü'nden Ahmet Güler. Bütün buraya katılan arkadaşlara teşekkür ederim. Sorunsuz bir turumuz oldu. İnşallah bundan sonra da bu turlarımız devam edecek.
Ben Balıkesir Motosiklet Kulübü'nden Mustafa Saran. Öncelikle bize imkanı tanıyan emniyetimize, müsaade eden bu emniyetimize, Balıkesir Emniyetine çok teşekkür ederim. Gerçekten sağ olsunlar. Özgür arkadaşımız organize etti bu olayı, bu yürüyüş korteji. Gerçekten ona da burada huzurunuzda teşekkür ederim. Bugün Cumhuriyet Bayramı, 88. yıl dönümü. Soluk yapraklar uçuşur, dökülür her nefeste. Canımızdır, kanımızdır, her şeyimiz bu vatan. Bastığın yerleri iyi, iyi tanı, altında Türktür yatan derken hepinize saygılar sunarım. Teşekkür ederim.
Amacımız bu Cumhuriyet Bayramı'nda atamızın yolunda ve Cumhuriyetimizin yalnız olmadığını belirtmekti. Onu vurgulamaktı. Amacımız tek budur. Bu Cumhuriyet bassız değildir, yalnız değildir. Kimse de kalkıp da başka emeller için uğraşmasın. Biz buradayız.